Farklı bir duygular. Her düğünde oluyor böyle. Bizimkinde biraz daha değişik oldu tabii. Arkadaşlarımızın bize yapmış olduğu bir şaka. Yumurta kırdılar, şampuanla yıkadılar, banyo yaptırdılar. Kek falan yedirdiler. Tatlı yedirdiler. Yumurtalar kafama geldiğimde değişik bir kokusu vardı. Kötü bir kokusu vardı.
Sen de daha önce arkadaşlarına yumurta atmış mıydın?
Atmıştım. Bayağı arkadaşıma atmıştım.
Bırak gençler şey yapar, bırak. Elleme, muhabbetini yapsın çocuklar. Hiç elleme, boş ver. Şimdi bu bizim gelenek görenek olarak 100 seneden beri gelen bir örf ve adetlerimiz. Düğün sahiplerimiz düğünlerde damat adayı gençlerini sadıç diye okur. Onlar da vakti zamanı pazar günü öğleden sonra toplu bir şekilde toplanırlar. Damata şaka yaparlar. Kafasında yumurta kırarlar. Biberonla süt verirler. Boynuna domates biber asarlar. Yani çok farklı ve insanlar neşeli bir şekilde, huzurlu bir şekilde güler. Yani bu da bir düğüne bir ayrı bir renk geldi.